Merhaba, ben İstanbul Information'dan Oğuz. Bugün kardeş ülkeye Pakistan'a nasıl gidebiliriz, vize işlemlerimizi nasıl yapabiliriz diye Malik Bey ile görüşeceğiz. Malik Bey kendisi Pakistanlı olup bir süredir Türkiye'de yaşamaktadır. Kendisi bizim patronumuz olup bu konuda bize bilgi verecektir. Malik Bey, söyler misiniz kardeş ülke Pakistan'a nasıl gidebiliriz? Vize işlemlerimizi nasıl yapabiliriz?
Pakistan'a, kardeş ülkeye eskiden gitmek çok zordu. Şimdi geçen seneden Pakistan konsolos, Pakistan devleti elektronik vize çıkartmış. Artık Türk kardeşlerimizi rahatlıkla ve kolaylıkla Pakistan'a gidebilirler. Elektronik vize kendi evinde oturup bilgisayardan 25 dolar harç vererek elektronik vize çıkartıp Pakistan'a gezmeye seyahat amaçlı gidebilirler. Ayrıca yıllık vize de alabilirler, 6 aylık vize de alabilirler. Ayrı ayrı 35 ile 25 ile 50 dolar arası bir harç ödemesi gerekiyor. Herkese Türk kardeş